Simülasyon Türk'e hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videoda BeamNG Drive ile ilgili bilgileri vermiştik. Birkaç tane e, görev yapmıştık. Yapmaya çalışmıştık daha doğrusu. Şimdi artık e, oyunun hazırladığı senaryoları e, çekmeye başlıyoruz ve ilk bölümde şu araba teslimatını yapacağız. Zorluk olarak hani şey demişler de o kadar e, zor bir şey değil. E, gördüğünüz gibi şu kamyonetin üzerinde bir araç yüklü ve onunla bazı yollardan geçerek bir eve teslimatını yapıyorsunuz. Uzun bir yol. on Ağustos'ta eklenmiş. Klavyeyle oynayacağız. Ve şu an başlatıyorum. Evet, bu tarz araçlar da var ve skinlerini falan değiştirebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Yani tamamen modlanabilir bir oyun olduğunu yine belirtelim. Yani oyun hakkında bilgi almak isteyenler bir önceki videomuzu izleyebilirler. Artık sadece senaryoları tanıtacağız ve e, bazı videolarda testler uygulayacağız. Harita modlarına da yavaş yavaş geleceğiz. O uçak modları falan var. Onlara da yavaş yavaş geleceğiz. Yani sadece belli başlı simülasyonlardan oluşmuyor bu şeyler. Evet, şimdi e, güvenli bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. E, noktalardan geçeceğiz. Şu araç arkada hareket ediyor. Hepsi hareket ediyor şöyle. Hop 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 hop. Bu noktalardan geçeceğiz. on iki tane var. Ee, çok farklı alanlardan bizi geçiriyor. Bak sallanıyor filan. Bayağı da hoş. Abo. Dur yavaş. Ha, bak burada şimdi e, bir şey giriyoruz. Aynen. Toprak yola gireceğiz. Bak frene basıyorum ama A B S'yi nasıl açıyoruz lan bunda? Şimdi durdurmayacağım çünkü zaman işliyor. Bu sevdiğim görevlerden biri. İlk aldığımda bunu yapmıştım. Ee, o kamyon teslimatı da vardı mesela. Kamyon teslimatı diyorum. Çimento kamyonu, kamyonu ile ilgili bir görev vardı. Onu da yapmıştım. Hoşuma gitmişti. Bunda biraz daha oh, arabaya bak nasıl zıpladı ya. Yani böylece haritanın e, şeylerini görüyor olacaksınız. Yani şu an orman içindeyim. Hop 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 hop.
Of of of, feci salladık ya. Böyle gitmemiştim ben o zaman. Biraz korka korka gitmiştim. Ama şu an oyunun, yani o, oynadığım için e, öğrendiğim şeylerini, araba feci sallanıyor. Ben hep zaten bu araç çekici kurtarma, hani kamyonları var ya, taşıyıcılar var ya, onlardan şey yapmışım, yaptım yani, korkmuşumdur böyle, ulan araba hani bir şey olsa gitti. Geçen e, gece iki mi üç mü saatler burada bir kaza olmuş ya da kaza değil bence, araba Fluence'dır, Renault Fluence. Muhtemelen e, bir şey oldu, servis falan çağırmışlar, hemen bindirdiler öyle, çekti adam gitti. <laughs> Yani çekti böyle koydu arabaya <laughs> gitti yani. Olay bu. <laughs> Oh, oh, tekerlek gidiyordu arkadaki. Lan geldik mi yoksa? Geldik. on bir diyor zaten, on iki de orada işte. Çabuk bitti ya. Bana ilk e, hani şey yaptığında yeni keşfetmemiştim yani. Sonuçta bilmiyordum. Ve e, biraz garip gelmişti bana. Vallahi hasar almadık, bir şey almadık. Ya bu hasar durumunu gösteren bir şey yok yani. Evet. Yani evet, bitti. Yani olay bu. Yani bir, bir görevin daha sonuna geldik. Çok kısa bir video oldu arkadaşlar. O zaman bir dahaki video, bir sonraki videoda yine bu tarz bir görev yapacağız. Hoşça kalın diyelim. Görüşmek üzere.